Pınar, şimdi erken ergenliğin en önemli kısmına geldik. Kız çocuklarında ergenlik belirtilerinden sonra hangi evrede adet bekleriz? İlk soru. İlk kez adet görme yaşı hangi yaşlarda normal kabul edilmektedir? İkinci soru, bu da çok önemli bir soru. Asıl önemli olanı ve aileleri en çok kaygılandıranı, adet gördükten sonra boy uzaması durur diye bir inanış var. Bu doğru mudur?
Evet. Şimdi ben sırayla gideyim sorulara o zaman.
Tamam. Hı hı.
Ee, ergenlik belirtisinden, tabii bu ergenlik belirtisi biz e, e, meme gelişimi veya tüylenme dedik. Şimdi e, aslında meme gelişimiyle ilgili adet görme, yani tüylenmeyle bir ilgisi yok. Hani sadece tüylenme bayağı ilerlemiş bir çocukta hiç meme gelişimi yoksa, e, hormonları da düşükse bu çocukta zaten adet beklemeyiz.
Beklemiyoruz.
E, adet görmek için hipotalamus dediğimiz beynimizdeki bir merkez hipofizi uyarıyor. Hipofiz yumurtalıkları uyarıyor ve östrojen dediğimiz kadınlık hormonu salgılanarak e, meme gelişimine e, yol açıyor. E, ve bu ilk ergenlik belirtisi bu şekilde başlıyor. Ama bazı çocuklarda dediğimiz gibi e, böbrek üstü bezleri biraz erken uyanabilir. E, önce tüylenme olabilir. Aslında bunlar el ele giden iki sistem. Genelde önce göğüs gelişimi sonra tüylenme başlar. E, onun için eğer e, meme gelişimini mutlaka baz almamız lazım. Meme gelişimini biz evrelendiriyoruz birden beşe kadar. E, evre dörtte, yani meme gelişimi e, epey bir ilerledikten sonra biz adet bekliyoruz. E, genel olarak bu da e, ilk başlangıçtan, tomurcuklanmadan adete kadar iki iki buçuk yıl diyoruz. Özel durumlar dışında bunları konuştuk, işte obezite, işte e, intrauterin hayatta e, gelişme geriliği olan çocuklarda daha hızlı ilerleyebiliyor.
Hı hı. Gelişme geriliği. Hı hı.
E, yani hemen e, gö- bazen geliyorlar meme gelişimi adet görürse diye. Halbuki sadece tomurcuklanma var.
İki buçuk yıl var.
Daha o çok var diyorum ben. Rahatlıyor aileler. E, ilk adet görme yaşı da e, on yaş ila on dört yaşı normal kabul ediyoruz. Hatta dokuza bile indirdiler bunu. E, on dört yaşında hiçbir e, e, adet belirtisi yoksa mutlaka görmemiz, e, bir çocuk endokrin görmesi lazım.
on dört yaşın bitmiş olması tabii. Hı hı.
Evet, on dört yaşında demek on dört yaşını doldurmuş olması. E, veya on üç yaşında hiçbir ergenlik belirtisi yok. O da adet görmemiş olacak. Yani ergenlik belirtileriyle birlikte on dört yaşına kadar bekleyebiliriz. Ama hiç ergenlik belirtisi yok ve adet de yok tabii. O zaman on üç yaşında gelmeleri gerekir. Çünkü hiç ergenlik belirtisi on üç on üç buçuk yaşında yoksa altta yatan başka bir neden mutlaka en azından bakmak lazım. Tabii burada anne babanın ergenlik yaşı çok önemli. Ee, şimdi biliyoruz ki e, bazı e, genlerde e, Bulundu. E, anneden veya babadan geçen e, genler e, ile ergenlik ve adet yaşı çok iyi korele olmuş vaziyette.
Korele.
Yani eğer diyelim şöyle bir e, öykü var, aile geldi, annesi on altı yaşında adet görmüş, teyzesi on altı yaşında, dayısı yirmi üç yaşından sonra boy atmış. Böyle öyküler vardır. Çocuk da on üç buçuk yaşında e, ergenlik belirtileri var ama adet görmemiş. Şimdi ben bundan çok rahat e, biraz daha bekleyelim diyebilirim. E, hemen e, bir sürü tetkik et, e, istemeyebiliriz duruma göre tabii. E, ama e, böyle bir öyküsü olmayınca daha dikkatli davranmak lazım. Daha e, iyi tetkik yapmak lazım. E, on altı yaşına kadar beklenebilir deniyor. Ama ben on dört yaşında adet görmeyenlere yine de bir bazal bir e, tetkik yapılması e, taraftarıyım, bir şey atlamamak için. E, bir diğer sorumuz da neydi? Adet gördükten sonra boy uzaması durur. E, bu doğru bir e, ke-, e, cümle değil, e, doğru bir e, inanış değil. Böyle bir inanış olduğunu hepimiz biliyoruz. E, adet gördükten sonra e, altı ila on iki santim bile uzayan, benim bir hastam yirmi santim uzadı.
Adet gördükten sonra.
Evet, hiç belli olmuyor. Kişiye göre değişiyor. Ama genel kural olarak yaklaşık ortalama diyelim altı santim uzuyorlar.
En çok aslında merak ettikleri şu. Adet gördükten sonra bu çocuk daha kaç yıl uzayacak? Belki uzamanın santimetre olarak yani önemli, bunu en çok soruyorlar.
Evet, tabii doğru.
Hocam uzaması ne kadar daha devam edecek?
Şimdi tabii her çocuk farklı. Diyelim şöyle bir e, senaryo söyleyeyim size. Ni-, niye farklı diyeceksiniz. Çok obez bir kızımız var. E, ergenliği ilerlemiş. Ondan sonra biraz hirsutizmi var. Hafif bir e, late onset olabilir mesela.
Hı hı.
Adet görmemiş. Şimdi bu çocuğun adet görmeme nedeni e, veya bir kere adet görmüş diyelim. E, ondan sonra bu çocuğun uzama ihtimali çok daha az. Niye? Çünkü hem obezitesi var hem böbrek üstü bezi problemi var. Yani bu çocuk hiç de uzamayabilir ilk adet gördüğünde. Çünkü başka problemleri var.
Sebepler de var. Hı hı.
Ama biz normal bir e, fizyolojik bir olay olarak e, ele alırsak e, adet gördükten sonraki iki, e, iki buçuk yıl içinde yaklaşık bir altı santim on on ikiye bile çıkabilir, uzayabilir. Ama kişiden kişiye değişir. O anki kemik yaşına göre değişir. Yani kemik yaşı e, da önemli tabii.
Hı hı.
E, mesela beş yaşında adet gören bir çocuk vardı. O iki yıl uzamazdı herhalde. Daha uzun uzardı diyelim hani.
E, yani kişiden kişiye değişir ama genel olarak adet gördükten sonra iki santim daha, iki yıl daha uzuyorlar ve ortalama diyelim altı santim daha uzuyorlar genel olarak.
Değişir. altı santim daha uzuyorlar. O zaman bu inanış, bu yaygın inanış da yanlış.
Evet, kesinlikle öyle bir şey yok.
Hı hı.
Tabii dediğim gibi özel durumlarda hiç uzamayanlar olabilir.
Hı hı.
Özel durumlarda yirmi santim uzayanlar olabilir.
Bunların zaten geldiklerindeki değerlendirmeleri, sonuçları, tetkiklerin sonuçları bize bilgi verecektir.
Ee, tabii, tabii zaten bilgi veriyoruz biz.
Hı hı.
Yani bu çocuğun potansiyel boy uzaması şu kadar olur, tedavi edersek ne olur, etmezsek ne olur, onu zaten detaylı konuşuyoruz.
Söylüyoruz. Peki.